İndikatörler bölümünde TradingFinder sitesinde farklı platformlar için sunulan on altı indikatör deseni bulunmaktadır. Yatırımcılar bu bölümden indikatör dosyalarını kendi platformları için indirebilirler. MetaTrader dört ve MetaTrader beş için de indirme yapabilirler ve ayrıca indikatörün nasıl çalıştığını ve işleyişini öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. Navigatör bölümünden indikatör dosyasını seçiyoruz ve dosyayı açarak indikatörü çalıştırıyoruz. İndikatör yüklendikten sonra grafik üzerinde çalışmaya başlar ve mum çubuğu formasyonlarını otomatik olarak tespit eder. James on altı Pattern indikatörü, teknik analiz ve price action kullanan yatırımcılar için özel ve kullanışlı bir araçtır. Bu indikatör sayesinde dönüş formasyonlarını, güçlü destek ve direnç seviyelerini tespit edebilir ve bu formasyonlara göre işlemlerinizi daha güvenli bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Bu güçlü indikatör, finansal piyasalarda sıkça karşılaşılan ve yatırımcılar için önemli sinyaller sunan mum çubuğu formasyonlarını, özellikle de daha önceki bir bölümde, yani on altıncı bölümde detaylı olarak ele alınan ve James on altı indikatöründe özel bir yere sahip olan formasyonları büyük bir hassasiyetle tespit eder. Bu formasyonlar arasında dikkat çekici olanlardan bazıları şunlardır. Knockout Bearish Outside Vertical Bar, ki bu formasyon piyasada düşüş eğilimini gösteren güçlü bir sinyal olarak kabul edilir. Üçüncü input olarak belirtilen Matching Low Two Bars, bu da genellikle bir dip oluşumunu işaret eder. İkinci bölümde ise Double Bar, Lower Close formasyonu, bu formasyonda düşüş trendinin devamını veya bir dönüş sinyalini gösterebilir. Yine ikinci input olarak Bullish Outside Vertical Bar, bu ise yükseliş eğilimini destekleyen önemli bir formasyondur. Ve son olarak üçüncü input olarak Matching High Two Bars, bu da genellikle bir zirve oluşumunu gösterir. Burada indikatörün ayarlarını kolayca değiştirerek bu özel formasyonların grafik üzerindeki gösterimini isteğinize göre açıp kapatma esnekliğine sahipsiniz. Sonraki bölümde ise Inside Bar formasyonlarının detaylı gösterimi yer almaktadır. Bu formasyonlar genellikle piyasada bir kararsızlık veya konsolidasyon dönemini işaret eder. En sonunda da piyasada en çok bilinen ve güvenilen anahtar formasyonların gösterimi bulunur. Her bir özelliği, yani her bir formasyonun tespitini ve gösterimini bu panel üzerinden aktif veya pasif hale getirme imkanınız mevcuttur. Örneğin tüm bu özellikleri Başlangıçta aktif hale getirip daha sonra sadece ilk formasyonu aktif bırakarak kendi stratejinize uygun bir kullanım sağlayabilirsiniz. Varsayılan olarak piyasada oldukça popüler olan pin bar formasyonları otomatik olarak gösterilir ve grafiğe yerleştirilir. Bu pin bar formasyonlarını grafiğin herhangi bir yerinde fiyat hareketlerinin önemli noktalarında detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Ancak bu formasyonların tespit edilmesi ve yorumlanması fiyatın destek, direnç veya diğer önemli fiyat seviyelerine yakın olduğu zamanlarda çok daha anlamlı ve etkili sonuçlar verebilir. Bu tür formasyonların belirli kritik seviyelerde oluşumu, işlem açmak için oldukça cazip ve potansiyel olarak karlı bir fırsat sunabilir. Double Bar Lower Close formasyonu, adından da anlaşılacağı üzere iki mumdan oluşur. Bu iki mumun tepe noktaları genellikle birbirine eşittir ve en kritik özelliği ise ikinci mumun birinciden daha düşük bir seviyede kapanmasıdır. Bu özel durum, piyasada bir düşüş baskısının olduğunu ve double bar lower close olarak kabul edildiğini gösterir. İkinci input ise bearish outside vertical bar ile yakından ilgilidir. Burada yine iki mumdan oluşan belirgin bir formasyon görebilirsiniz. Bu formasyonda ikinci mum birinci mumu tamamen kapsar, yani daha yüksek bir tepe ve daha düşük bir dip yaparak birinci mumun hareket aralığını tamamen içine alır ve sonunda ikinci mum birinciden daha düşük bir seviyede kapanır. Bu da güçlü bir düşüş sinyali olarak yorumlanır. Sonraki bölümde Candle Squeeze formasyonlarının gösterimini aktif hale getirdiğinizde bu özel formasyonlar da grafik üzerinde belirgin bir şekilde gösterilir. Bunlar genellikle küçük gövdeli ve oldukça uzun fitilli doji mumları şeklinde ortaya çıkar ve piyasada bir sıkışma veya potansiyel bir patlama öncesi durumu işaret edebilir. Son olarak fiyat dönüş formasyonları ile ilgili olan kısımda bu seçeneği aktif ederek Closer Reversal mumlarını grafik üzerinde detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Bu mumlar piyasada bir trend dönüşünün habercisi olabilir. James on altı formasyonlarını daha derinlemesine ve detaylı bir şekilde incelemek için James on altı formasyonlarının tümünü kapsamlı bir şekilde analiz edebilir ve bu formasyonların çalışma prensiplerini çok daha dikkatli ve özenli bir şekilde değerlendirerek kendi stratejilerinize entegre edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu kapsamlı indikatörün eğitim videosunun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Siz değerli izleyicilerimizin görüş ve önerilerini yorumlar kısmında bizimle paylaşmaktan büyük bir memnuniyet duyarız. Katkılarınız için şimdiden teşekkür ederiz.